Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber küçük bir kutu açılımı yapacağız. İlk önce şu taşları alalım. İlk önce savaş kutularından başlıyoruz. Bugün en az bir destansı elde etmek istiyorum. Bu arada hesabı göstermedim. Şöyle alt karakterli oranımıza bakalım. Şuradaki mega kutudan. Oranlar da bu şekilde. Şunu da açalım hemen. Bu arada 1000 abone olunca bu hesabı çekilişte vereceğim size. Daha küçük kutu var mı? Yok. Poco çıktı arkadaşlar. 78 yazdı, bir şey vermedi. Bir şey vermedi. Lan mega kutu mu açıyoruz ya? Galiba hiçbir şey çıkmayacak bu hesaba. Bu arada şu mega kutuyu almayı unutmuşum. Alacağım birazdan onu da. 5 yazdı ya. Aa, çıkıyor. Rico. Mega kutuyu alıp hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, geldim. Şuradan hemen sesimizi de alalım. Son mega kutu. Hadi güzel bir şey. 5 yazdı. Ve kötü bir hesap. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Edgar 6 seviye oldu, o iyi. 3 karakter, sadece 2 karakter çıktı. Birisini de kupayı ondan aldık. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.